Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim hocam ben de. Hocam bugün ne konuşuyoruz?
Evet Recep'ciğim, son günlerde en çok ne konuşuyor öğrencilerimiz?
Ne konuşuyorlar hocam?
Bu 2021 LGS'sinde matematikte sorular nasıl olacak?
Nasıl olacak hocam? Bu konuda bir şey diyebiliyor muyuz?
Evet. Evet, ne zorlukta olacak? Kısa mı olacak sorular, uzun mu olacak? Bunların hepsine cevap verelim birlikte Recep'ciğim.
Verelim hocam.
Evet, şimdi ilk değineceğim konu Recep'ciğim, matematikte okuduğumuzu anlamanın önemi yine çok mühim.
Her zamanki gibi hocam.
Evet, mutlaka okuduğumuzu anlayacağız. Bakın, Bakan Ziya Bey bununla ilgili ne söylemiş?
Bu okuduğunu anlama meselesi çok çok önemli. Çünkü ben hep eskiden beri matematikte problemi olan çocukların önce matematiğine bakmazdım. Yani önce okuduğunu anlamasına bakardım. Okuduğunu anlamasında sorun yoksa matematik çalışmasına yönelmesini isterdim.
Evet, Recep'ciğim, yani gördüğün gibi yaklaşım bu.
Evet hocam.
Mutlaka o kazanımlarımız bizim var. Evet, öğrendik, bütün konuları biliyoruz. Ancak soruları anlamamız her şeyden önemli. Soruları anlayamazsak kesinlikle o kazanımlar bizde olsa bile sonra çok üzülürüz.
Evet hocam. Çünkü anlamadan çözemiyoruz zaten.
Ah deriz, bunları ben biliyordum ama sorudan anlamamışız. O yüzden çok dikkatimizi vermeliyiz. Kalan süremizde de bol bol yeni nesil sorulardan çözelim. Bu kurgularını, sorularını anlamaya çalışalım. Peki bu sene nasıl bir farklılık var Recep'ciğim?
Evet hocam.
Bu sene sorular bir nebze kısalacağı söyleniyor.
Nasıl hocam? Ha, süper haber hocam bu.
Yani o artık Evet, yani artık o bir sayfalık sorularla karşılaşmayacağız. Böyle yorumladı. Bakalım yine kısaca Ziya Bey'in bununla ilgili açıklamasını dinleyelim.
Sorulardaki metin kısmı çok azaldı. Soruların bir sayfa süren sorular çok çok daha kısa sorulara dönüştü. Bundan sonra da öyle olacak.
Evet, gördüğün gibi Recep'ciğim, bu seneyle ilgili beklentimiz bu. Soruların biraz daha kısa olması, daha kolay anlaşılır olması.
Süper.
Evet, ama tabii ki bu zorluğu acaba değiştirecek mi?
Hocam bence yine zor olabilir.
Evet, sınavımızla ilgili yine öyle geçtiğimiz senelere nazaran daha kolay olacağını söyleyemeyiz. Peki madem o soru kısmı da kısa, kolay anlaşılıyor, ne tür bir zorluk bekliyor bizi? Bunun üzerine biraz konuşalım.
Ne tür hocam?
Öncelikle zor olup olmayacağına dair yine Ziya Bey'in kısa bir açıklamasını daha alalım, onun üzerine konuşalım.
Kontenjan darlığı nedeniyle bu güçlük seviyesi yüksek soruları ayırt edicilik özelliği bakımından önemli buluyoruz.
Evet, önemli buluyoruz diyor. Çünkü gerçekten bizim sınavımızda %10'luk, yani sınavla girilen okullarda %10'luk bir kontenjan var. Dolayısıyla ayırt edici zor sorular sorulmak zorunda.
O sebeple bu sene de sorular belki biraz matematik alanında daha kısalacak, daha rahat anlaşılır sorular olabilir ama zorluğu yine aynı seviyede olacak gibi gözüküyor.
Değişmeyecek.
Peki daha öncesinde bu sorularda öğrencilerimiz çok zorlanıyordu. Okumak, bir sayfalık sorular, bunlar da zorluk yaratıyordu. Bu sefer zorluk nasıl olabilir?
Nasıl olur hocam?
Örnek sorulara baktığımız zaman Recep'ciğim biraz daha işlem kabiliyetinin ön planda olduğu sorular görüyoruz.
O zaman daha çok soru çözen kazanır mı hocam?
Kesinlikle. Ne kadar fazla soru çözersek o kadar iyi. Örnek sorularda mesela Recep'ciğim bir tane cebirsel ifadeler, daha doğrusu çarpanlara ayırma konusunda bir örnek vermek istiyorum. Orada diyor ki önce bir x terimini buluyoruz.
Evet.
Ardından çarpanlara ayırmada yerine koyup soruda devam ediyoruz. Ama mesela orada x terimini bulduğumuzda 2 bölü 3 olarak çıkıyor. Kesir, küsürat, bu tür şeyler fazlasıyla örnek sorularda kullanılmış.
Evet.
Bu da tabii ki işlem hatası riskini, sorunun dikkati kesinlikle çok artıran unsurlar.
O zaman hem de dikkat de hocam çok önemli. Süper.
Evet, yani 8. sınıflarımız bu sene benzer zorlukta biraz daha kısa, işlem kabiliyetinin de çok ön planda olacağı bir sınavla karşılaşacaklar diye bekliyoruz. Şimdiden hazırlıklı olsunlar, bol bol soru çözsünler, onlara çok güveniyoruz ve başarılar diliyoruz.
Kesinlikle hocam. Kesinlikle hocam. Başarılar diliyoruz. Zaten ben şeyi çok merak ediyorum hocam. Bu kanalda arkadaşlar yazın nereleri kazandıklarını yazdıklarında yorumlara çok mutlu olacağız.
Evet, kesinlikle.
Belki de onları da davet de ederiz. Yazın.
Kesinlikle çok seviniriz, gerçekten öyle. Bu kanaldan faydalanan arkadaşlarımızı burada davet etmek bizim için de çok büyük mutluluk olur.
Kesinlikle hocam.
Umuyorum bu video da onlar için açıklayıcı olmuştur. Çünkü gerçek bilgiler kullandık, öngörülerimizi de söyledik, beklentimizin ne yönde olacağını onlara açıklamaya çalıştık. Umuyorum bu videoda onlar için faydalı olmuştur.
Kesinlikle hocam. Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hocam bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.